Şefim, sen beni böyle pek iş yapmaz falan sandın galiba. Ama tatlıda iyiyimdir bak. İstiyorsan sana pavlova yaparım.
Vay Pavlova. Gösterişi severim diyorsun.
Cazibe severim ben.
Vay.
Baktım çekiyorsa tamam. Sonuna kadar giderim.
Tatlıdan bahsettiğimize eminiz değil mi?
Genel.
Senin şu cazibeli tatlını çok merak ettim.
Ya.
Biraz sesi kısabilir miyiz?
Ay Nazcığım kusura bakma ya. Sen arkadaydın değil mi? Unuttuk biz seni tamamen. <laughs> Kusura bakma, müzik arkaya geliyor sürekli. Kıstım kuzum.
Yok canım, sorun değil.
Sen Naz'a bakma. O arabada müzik dinlemeyi sever.
Şefim, planlıyoruz değil mi bunu? Derginin son sayısı çıksın, bendeyiz.
Şef sözü.
Ee, dediğim gibi telefonunuz olsaydı böyle habersiz çıkıp gelmezdim.
E, şimdi bir samimiyet olmayınca sizle benim aramda yani. E, telefona da lüzum olmadı demek ki.
Yani tabii de siz bir kibarlık yaptınız, evime kadar geldiniz. Üstelik bir de yemek taşımışsınız. Ben teşekkür etmek maksadıyla.
Anladım. Yani e, hiç detaya lüzum yok.
Ellerinize sağlık bu arada. Çok lezzetli olmuş. Daha önce hiç böylesini yememiştim.
Afiyet olsun.
Çiçek de daha iyi durumda. Yeni yerini sevdi.
Aman ne güzel.
Sultan Hanım, o daha büyür mü? Çiçeği ekerken gördüğünüz etrafı bayağı dolu. Sanki biraz boşaltmak lazım.
Yapma.
Boşaltmayayım mı? Kalsın mı öyle?
Git.
Efendim?
Ee, e, Hazım Bey, size de zahmet verdirttik. Ya işiniz gücünüz vardır. Oyalamayalım sizi.
Siz bana kızdınız mı?
Yok, yani kızmak değil de. Ne gerek vardı? Yani siz kabı kızınıza verirdiniz, o da Fırat'a verirdi. Yani ta kalkıp oralardan çiçekle miçekle gelmişsiniz.
Çiçek bir mesele oldu. Tam olarak anlamaya çalışıyorum da.
Mesele yok. Mesele olamaz da. Ya hiçbir şekilde mesele olamaz.
Sultan Hanım, bu neyin öfkesi? Ben bilmeden sizi kızdıracak bir şey mi yaptım?
Hazım Bey, bakın burası küçük bir mahalle. Yani ben şimdiye kadar kimseyi arkamdan konuşturtmadım. Yani bundan sonra da konuşsunlar istemeyeyim. Yani bu sebeple aklınıza her estiğinde kalkıp gelmeyin.
Anlaşıldı. Hiç merak etmeyin. Bir daha gelmem.
Yani yine bekleriz de.
Ay ablam aşk olsun yani. Resmen bir kovmadın kaldı adamı.
Gülendam sus, hırsımı senden almayayım ha.
Ay bakayım şuna.
Bu kim ablam?
Atölye. Alo. Evet dinleyeyim. Nasıl? Bizimle mi? Karar değiştirdiniz, bizimle çalışacaksınız. Olur olur. Ha, yarın imza ederiz. Hayırlı günler.
Ablam ne oldu? İşi bize mi veriyorlar?
Anam nasıl oldu anlamadım. Fikir değiştirmişler. Öğle yemeğini bizden alacaklarmış.
Bunun şerefine çiçek ekelim ne dersin? Ya da suya koyalım. Ablam bir kokla.
Gülendam.